Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu videoda yayıncı ve YouTuber arkadaşlarla çok güzel bir mücadeleye girdik. pubg Mobile yetkilisi Ozan da bize eşlik etti. Umarım izlerken keyif alırsınız. Güzel bir suat maçı oldu. Bu tip etkinliklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen şu an videoya like atalım ve aynı şekilde kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Ne diyorsunuz lan?
Lan
Niye?
bak ya.
Talking about nothing bro. Your father is gay.
What can I do? Sometimes.
Arkadaşlar yani böyle gereksiz terbiyesizler de geliyor işte, görmüş olduğunuz üzere.
I'm gonna some <laughs>
Ay, Türkmüş lan.
Ne?
Çıldırdı çıldırdı.
Türkmüş.
Türk değil, Türk değil, çıldırdı.
Abi başka biri arkadan.
Take your mom to.
Bu Arabikler var ya bizi bitirdi ya. Hepsi böyle değil ama bakın. Bunun ırkçılıkla alakası yok. Türkler de küfür ediyor. Küfrün her zaman her şeyi kötü ya. Yani alt tarafı oyun oynuyorsun kardeşim. Niye ağzını bozuyorsun ki?
Ha, aynen aynen.
Tamam, sesi açtım kanka. Hazır mıyız?
320 milyar metreküpü bulduk tabii, herkes bir şey yapmaya başladı.
Gene herkesin bir tık canı sıkkın.
Aynen, canlar sıkkın bu arada ya.
Militer'de arkadaşlar şimdi onlar birbirlerini şey yapıyorlar.
<laughs> Hepsini oraya mı gönderdi kanka ya?
Yani vuruyorlar.
İyi yap.
Bir kişi geliyor abi, bir kişi.
O işte o çılgın çılgın o.
Ben bir iptal çekiyorum, yukarıdan bakacağım size.
Parmak işareti mi var lan adamın paraşütte?
Ne var?
Ne işareti var?
Lan. Aa, fake attı.
Ne oluyor, biz ne yapıyoruz ya?
Bir dakika.
Neredeyiz abi?
Fake attı.
Kanka adamla aynı yere indim lan. Oğlum niye buraya inmediniz?
Oy.
Adamda silah var.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Aşağı atladı aşağı.
Kaç.
Derken bana vurdu. Bir dakika bir dakika, bir sıkıntı var.
Kim atladı aşağıya?
AK ile atladı.
Adam mı aşağı atladı?
Evet.
Burada.
Kanka go go peşindeyim. Geri.
Kanka biz görünce
Yallah.
Attım böyle.
atlamış.
Lan.
Yallah lobi. Bu mu küfür ediyordu onu?
Heyo heyo heyo.
Konuşuyor mu bu? Ne oluyor kanka?
Aa!
Nerede lan?
Kim çaldı onu?
Şey. Apollo.
Haydi. Apollo çaldı diyor.
O ne oğlum, ben loot yapıyorum, ben de 0 kilo kanka.
Barış C. Luto'yu öldürmüş abi bu arada.
Ama sen çalman benim çalmam kanka.
Bir dakika.
Bayağı öldürmüş.
Sıkıntı yok.
Ki?
Sen nasıl abi sen yok abi sen yaşamamışsın bu hayatı.
Oy nasıl yani flare gelecek?
Yani kankacığım sana bir AWM ısmarlayalım ya. Geçen oyun sen bana pasladın.
Kardeş nasıl çıktı ki buradan flare gelecek?
Uy nice abi.
Ya bizim Arap
Lol.
Araba git, araba git.
motor lan.
Araba
Öldü bu arada adam.
Alırım
Ya pompalıyı sıkan gerçekten Türk.
Mermim yok başka.
Helal.
Lan şşt, Muhammed, Muhammed, hey, hey man.
<laughs> Barış ya, herkese yürüyecek.
Yo zenci.
Yo zencim. Abi yavaş yavaş be kardeşim ya.
Oğlum yediniz lan, <laughs> yediniz Allah ya.
Nerede? Diğeri nerede?
Abi böyle bir şey yok bu arada ya.
Aa fişek atmışlar kanka.
Diğeri nerede?
Sola bassak mı Milta'yı?
Şu diğer nerede? Diğer nerede?
Gel gel dümdüz.
Diğeri çok önde gitti ya.
Vurma vurma. Nerede?
Tava atsın dur aynen.
Böyle kapıdan şurada şurada.
Gel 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 gel. Gel.
Bende de tava var.
Eyo you idiot. Ya. Hadi.
Ya. Barış abi var abi.
Adamlar var ya, tebrik ederim.
Yeli alabilir miyim?
Dünyanın en hızlı loot çeken takımına denk geldim arkadaşlar.
Gel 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 şey yapmışlar, gel basalım ya.
556 attım kardeş. 556 attım buraya.
Attım da şey yok ki.
<laughs> Kesildi arabada.
<laughs> Aa biri mi koşuyor lan?
Neymiş lan bu 5? Önde ileride adam var.
Ha.
Bot herhalde o.
Bot olabilir. Onu etsenize ya, mermi atmayalım.
Aynen çok mermisi yok zaten ya.
Bana kill salmamak için Barış abi vurmaya çalışıyor bu arada falan önemli değil.
400 tane bizon yani UMP mermim var.
Abi valla ben de salmam bu arada, onu söyleyeyim yani. Çünkü 0 killim var abi.
Kerim şunu kullan.
Kanka benim de bir kill var, onu da hangi yere aldım bilmiyorum ya.
Kerim şunu kullan.
Tamamdır abi.
Hadi hadi hadi.
Senin arabam nasıl?
Kill istiyoruz. Kill istiyoruz hadi.
Vallahi çok.
Sağda da var bir tane hadi.
Bir şeye basıyor mu kill istiyorsanız? Ne diyorsunuz? Nasıl oynayalım?
Fişeği bas. Nerede ki?
Kanka Milta'dan attılar da duymadınız beni.
Tamam gidelim kardeş.
Beni niye duymuyorsun Barış?
Hayır loot yapsınlar diye duymadık kardeş. Biraz loot yapsınlar.
O iki tane atmışlar kanka, bak solda gördünüz mü dumanları?
Aynen.
Şimdi yakın girmek daha mantıklı herhalde.
Oo iki fişek var.
Uzak.
iki fişek var. iki fişek.
Uzak silahım yok ya, ben yakından oynayabilirim.
Uzan rush atıyorum.
4
Kapatayım mı?
Bende de şey yok bu arada hiç.
Kanka adamlarda M249 falan varsa AUG Groza.
Top falan yok.
Arabayı alayım abi.
O zaman
Çatı.
Ya sen...
dönüyorum.
Çatı, çatı.
Çatı çatı. Bunlara oynanmaz ya.
Oo.
Çatı katında. Bak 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 taktiği söyleyeyim mi?
R spor yapıyoruz.
Gel. Gel.
Evet.
Kim?
Şurada bekleyelim.
Arkadan mı?
Hayır hayır dur şuraya arabayı park et. Skinsiz olan var mı? Herkes bir denesin. Sen bin.
Kanka.
Bende de aynısı var.
Ozan.
Yok yok.
Bu arada bizi görüyorlar ha. Dikkat edin, AWM'yi.
Sen bin. Apo. Ya boş yer görselerde.
Bende de var kanka.
Apollo sen mi bin?
Var var.
Var onda da var.
<laughs> Hay. Tabii ya.
Bir dakika. Olmazdı. Ben gene de bunu beyitleyeceğim bekle.
Bunlar bu arada orada başka işler peşindeler herhalde.
Acaba orada kapıştılar, bir kişi mi vardı anlamadım, hiç tepki de vermedi eleman ya.
Ya
Fişek atmışsın.
Bilmiyorum, yok gözükmüyor şu an bu arada.
400 gelmişsiniz. Yok şuraya pusalım. Arabayı park edelim. Gelin ya.
Var.
Herhalde abi gidip basacaktık ya. Bu nedir be kardeşim
Abi
Bu ne kardeş?
ya?
fena kastı yine.
Yani.
Yok abi saklanalım falan bir şeyler.
Yok uzak silahım yok, yok şu yok, yok bu yok. Bu ne kardeşim ya?
Ha yok pusalım.
Oha!
Yok AUK'la filan bizi şey yapar. Aha AWM attı lan harbi.
Oo yakından sıktı be yakından
Gel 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 gel.
Arkadaşlar
sıktı.
Ozan gel.
önce Nova'yı bir lootlayalım ya.
Yakından sıktı, yakından sıktı bayağı.
Gel kanka gel.
Yakın vardı bir.
Gördüm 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 gördüm.
Kaçıyor. Abi o zaman kafayı atacağız ya.
Adamlar sağda sağda sağda.
Sağ.
Kerim alttalar. Aman Apollo.
Bir şey diyeceğim, şurada bir yerde içeri yatan var.
Buradalar.
İçeri
Şunu içindeler. Bomba attılar.
Tamam.
şeyde yatıyor, yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Dikkat abi.
Oy yerde yatıyor. Dikkat et dikkat et. Beni kaldırmanız lazım abi.
Barış'ı alacağım ben. Ha, alıyor musun?
Bir şey diyeceğim, Kerim önünde yılanlıyor abi adam.
Aldım.
Önünde yılanlıyor.
Sağ tarafa bakıyorum ben.
Sağ taraf var ya, ha onun içindeler. O yerdeler.
Tamam
Anladım.
Çok geç oldu ya.
kanka.
Allah seni kahretmesin.
Biraz daha önünde kanka.
O geliyor.
Ay botuna tüküreyim.
Oo.
Bot bitiriyor, bot bitiriyor.
Rush geliyor ya.
Biri geliyor da düşürdüm.
Bir tane daha geldi. Bir de ben baydım.
Kerim alıyorum seni.
Çok iyi abi, duvar. Sol geliyor lan.
Sola vurdum biraz.
Son bir kaldı.
Şurada arkada var bir tane, arkada var. Arkada var aynen şurada şurada şurada.
Kanka bir kit döneceğim. Bekle.
Soldan açılı gelecek. Soldan açılı gelecek.
Yok yok.
Ağaç tarafına, duvar dışında, duvar dışında.
Tamam. Geliyorum.
Aynen işte hemen burada abi.
Sen neyim o zaman?
Apollo senin orada. Solda solda şurada hemen bir yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Ya soldan aşağı insene ya.
Bir tık
Bir tane
Şuradan aşağı insene abi.
aşağı
bu sağda var.
Gel benimle abi.
Nasıl?
basalım ya. Son bir kişi kaldı. Kaçmış olabilir bu ha.
Bir kişi değil, iki.
Yok yok, ben iki bitirdim zaten.
Burada.
Bak sondu kanka.
Aa, bizim adamlar oynamış oğlum.
İkisini aldım ben zaten.
Haberimiz yok.
Tam burada biri daha vardı, ben onu öldürmüş müyüm lan?
Hepsi öldü, hepsi.
Hepsi öldü kanka. Sağda iki şey oldu ya. 3 4. Tertemiz.
AV var.
Al abi.
Yapışın abi.
Bu ölmüş. Lan o kadar sıktım abi ben de nasıl ölmüyor zaten dedim.
Burada da AWM var.
Solda bir tane free guncık var. Galiba Nova'nın o köprücüğün orası. Tam emin değilim ama. Aa, sağda adam, sağda araba,
Bence
Toros sesi var ha.
sağda adam, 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 adam.
Baydım bir. Helal abi. Bitti bitti.
Abi tamam. Araba.
Araba geldi, araba geldi.
Araba geldi lan.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Lan! Oh.
Enemies ahead.
Bitti mi onlar? Yok, bir kaldı.
Ay bitti, bitti.
Abi.
Bitti, biri daha var galiba. Bir şey AWM falan sıkıyor.
Yok, bitti, bitti, bitti.
Yerdekini aldım ben.
Ne öyle geliyor, aklımız gitti ya.
Oy.
Yemin ediyorum.
Ben yemin ediyorum Escape'den ses açıyordum ha. Oh.
O neymiş ya?
Al Barış, beni kaldırdın, sana otokomp atıyorum.
Birisinin ezildiğini gördüm.
Ödül.
Yok kanka.
<laughs> Ödül bak.
Birisinin sadece ezildiğini gördüm falan.
<laughs> Bir araba lazım. Aha. Evden mi o?
Evden evden.
Balkon.
Aynen evin çatısında zıplıyor ya.
Alıyor muyuz? Bak, zıplıyor.
Abi şu vuruşu denemek istiyorum.
Görmemizlikten gel.
Oo! <laughs>
Ay.
Vallahi zıplayanı vurdum abi, bu kadar olur yani.
Çocuk yalnız var ya sana ne sövüyor biliyor musun şu an ama?
Ama bir şey söyleyeyim mi kardeşim, YouTube'a gel aç, hakikaten güzel bir vuruş gitti. Yani böyle ölmek istersin, beni de böyle vursunlar.
Sana var ya.
Kardeş o neydi lan?
Vallahi çok değişik bir vuruş oldu ama neymiş arkadaşım.
Çocuk harbi iyi sövüyor bu arada.
Ben AWM'yi çıkarttığını gördüm.
Benim bile kulağım çınladı yani.
Ama Akram yazıyordu yani.
Diyorum tanıdık geldi bize.
Apollo sana istemiyorum artık.
AWM'yi çıkarttığını gördüm. Sonra adamın uçtuğunu gördüm.
Değil mi?
Ama bu arada yabancıydı çocuk.
Evet evet. Kanka artık herkes zıplıyor. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Oyunun sonundaki heyecan bitiyor. Hani maç sonunda da mesela zıplıyorlar. Abi eskiden fightlar kıran kırana geçiyordu. Şimdi zıplayan zıplayan.
Arkadaşlar Apollo bu arada şey yaptığı hatayı şey yapmaya çalışıyor. Örtbas etmeye çalışıyor. Abi işte yok o başka ülkeden de bilmem nerede de işte herkes zıplıyor da.
Evet evet.
Hile yazıyor full.
Bak karşımıza adam çıkabilir abi orada.
Aynen burada çok şey olabilir.
Okul tarafı. School tarafı.
Şu an var ya yatıyor bile olabilir biliyor musun burada? Sürüne sürüne ilerliyor olabilir abi.
Var ya. Paranoya ettim beni. <laughs> Her türlü ihtimali saydık yemin ederim.
Aa, adam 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 sağda adam var.
Nerede lan?
Şu ağacı bir de.
Tamam.
Yazık oldu.
Şurada bir adam, şurada bir adam.
Aa,
Önümüzde. Helal.
başka da var ama.
Tamam bekle. Aha, aha, burada, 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 burada.
Helal.
Aklı gitti yemin ediyorum. Atla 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 atla.
<laughs>
Aklı
Abi
Gel gel kanka.
gitti.
çok Bas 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 bas.
Orada geri vites taktım ya.
Devam edelim ya, devam edelim.
<laughs>
Vururuz ya daha.
Evler doludur.
Bu arada ev doludur kanka, banko.
Vay be. Evler.
Aa ev dolu, ev dolu, ev dolu, ev dolu.
Tamam. Gerek yok ev oynamaya.
Oo ev AV atıyor.
Diyorlar bir de.
Alın abi birer tane ağaç. Ben şu kalın ağacı alacağım. Kalın seviyorum.
Çok sevdim ya. 3 kişi aynı ağaç. Ben en sevdim. Araba, motor.
Aa, motor geçiyor.
Allah ya.
Motor iki kişi. Aslında o motorları pişman ederdik var ya cidden.
Falan falan sıkıyoruz öyle işte.
Oo sol.
Tepe mi sıkıyor? Arka arka.
Aa tepeden sıkıyor, tepeden sıkıyor, tepeden sıkıyor.
Şurada. Kayanın solunda.
Gördüm. Abi ben smoke varsa arkaya bir smoke diyorum.
Abi
Ay mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Ev görmesin burayı.
Yapma be. Mermi bitti ya.
Nerede kanka? Aynı yerden mi atıyor?
Aynen aynı yerde, aynen taşın şeyinde, solunda.
Sana doğru geçiyorum.
Çok az canım var ya. Bayağı vurdum zaten de sonra elim kaydı.
Helalsin. Helal.
Helal abi süper.
biri de var burada.
Solumuzda da varlar abi orada.
Kanka solumuz da sıkıyor ya. Beyler.
İyi ki de gördüm bittiydim yoksa.
Helal helal. Önümüz bayağı bir şey. Orayı bitirince
Barış abi benle, Barış abi benle gelsene. Tamam öldüler.
Çok güzel be.
süpersiniz. Önümüzde fight var bu arada.
Bir tane daha gidelim kardeş.
Evdekiler çıkmış herhalde ya. Evden hiç şey yok.
Takım Terminator anasını satayım.
Kanki sizi alayım. Ozan senin gittiğin yerden yakında adam bak. Daha demin sprey geldi orada.
Bunlar nereye almış?
Kanka
Tamam.
Bunlar da
herhalde şu önümüze düşecekler şu an. Da solumuza sıkıyor olabilir. Yerde mi yatıyor?
Yerde yatıyor ağacın dibinde sağda.
Gördüm.
Kayada da var bir tane.
Baydım bir.
Helalsin.
Star Ben de Jedi Star.
Kaya gitti.
Öldüler.
Ağacı aldınız mı?
Aldım aldım.
Sola niye smoke attılar?
Yakın var burada.
Ağaca atıyor lan beni.
Burada yakın bir yerde.
Şuradalar.
Oo beni baydı. Nerede o göremedim. Çok güzelsin ya.
Ben de baydım onu, bitti.
Enemies ahead.
Süpersin kanka.
Bitti bitti.
Son 2 kaldı. Let's go. Yine win aldık ya.
Oy, güzel oyun. Pozisyon aldılar mı?
Alanı da onlara verdi.
Aldılar.
Alanı da onlara verdi.
Çocuk ne yapıyor böyle?
Bak.
Hala zıplıyor.
Oy cover aldı vuruyor bana. Bu zıplıyor, buna vurmaya kıyamam ben.
Aa, Uzi ile bayılttı mı?
Ay!
Kanka bu imkansız bir şey.
Abi!
Uzi ile nasıl bayıltabiliyor abi? 300 metre ileride.
Barış abi. Abi.
Baksana bana da zıplıyor.
Kanka dikkat et, Uzi ile bir şey vuruyor çocuk.
Canı bir. Helal.
Abi
Bile bize lak aldık abi bu arada.
GG.
Güzeldi ya.
31 yok
Abi bayağı.
Kaç kill ya?
değil mi takım başlayan?
26-31 kill. Vay güzel.
Oo.
Harbi 31 kill.
Maşallah maşallah.
Maşallah hocam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Haydi. <laughs> Eyvallah.